Evet, makarnadan başlayacağız. Ebrar makarnadan.
Yazıcı sen misin yazıcı?
Evet, aynen Zaten hocam.
Abi bundan köyünde üç tane yazıcı var. Siz tek olur mu böyle ya? Bir tane de olması lazım.
yirmi yıllık muhasebecisi.
He, yirmi yıllık.
Hak, hak edemiyorlar. Ben hak ederim Allah'ın izniyle, hayırlısı.
Ha, helal olsun vallahi dayı ya.
Var, tecrübe.
Aynen.
yirmi beş yirmi beş yıllık muhasebeci var burada.
Allah razı olsun.
Yanlış olmuyor değil mi? Yanlış olmuyor değil mi?
Yanlış olmaz. Öyle yanlış. Yanlış olmaz Allah'ın izniyle.
Yakıttayım be, yalan olur yanlış günah olmaz.
Abla gel.
Muhammed abi kaça kaç bu?
Orayı açayım mı kızlar? Şunu çekeyim mi yok?
Hemen alın abi. Ne kadar ekmek? Heh. Aynı fiyat ya. Aynı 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 elli lira ya.
Çekmeyeceğim, size oturun. Allah Allah. Hoş bulduk. Ama siz de gideceksiniz ihaleye.
Hayır.
Niye?
Abi gireriz belki belli olmaz.
beş on lira araya kızıştırmak için girin.
Al oraya. Üç tane de buraya ver. Al elli lira. elli lira üç tane değil mi? Öyle değil bak. Gel. Kenara git. Yüz lira, yüz. Var var. Al abi. Var ekmek. Ekmek getirin. Ben çay demliyorum. Al. Yağladım, yağla şeyden geldi.
O ekmekler geliyor.
Hadi hocam hoş geldin.
Sen hoş geldin hocam.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Al iki tane daha. Sağlam iki tane daha. Sağlam bir tane daha. Ekmek devam et. elli, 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 aynı fiyat. Aynı fiyat. Tamam bak. Bak siz ekmeğe bakın. Ben başlıyorum abi. Nur abi karışın.
Çek çek. Çek buraya. <laughs> Çek. <laughs> Bak muhtarın hanımı çekiyor oradan. <laughs> Öyle mi?
Hakan abi alır gelir kalanını. Ha şuraya koyalım. Ekmekler şuradan devam eder. Bir tane al. Bir tane. Ya ya. Hayır hayır. Al iki tane. Ha ikisi. Ha ellişerler. Bir tane ekmek, bir tane ekmek ablaya ver. İki, dört tane, dört, dört tane. Al. Al dört tane. Hadi, hadi ekmek, ekmek var mı başka ekmek?
Bir.
Evet arkadaşlar, ekmekleri bitiriyorum. Ekmek alacak olanlar. Şimdi başlayalım. Yasin dört tane mi? Yasin dört tane. Yasin. Hadi o. Bir de satarsın. Dört tane mi?
Sabahtan götürdüm Yasin'i gider gitti mi? Ver abi.
Erdal, demir sandalye getir bana. Demir sandalye.
Dört tane al.
Dur Yasin'e ver.
Dört tane hemen.
Dört tane parasını ver.
Abi al yeni.
Tamam. Tamam ben hoş geldin.
Hayır hayır önemli değil.
İki iki. Burada ekmekleri devam et. Yine koyalım. Başlıyoruz. Ekmek, ekmek var mı daha?
Ekmek kaldı mı daha acaba?
Soğan patates nerede?
Demir
Patates
Hayır ben götürmedim o. O şey üstüne çıktı.